Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bu güzel renkteki iplerimi kullanarak yine çok güzel bir model anlatımı yapmaya çalışacağım. Modelimi hemen göstermek istiyorum. Evet, lavanta çiçeğim var arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Ee, çok beğendim, çok sevdiğim bir model. Anlatımını yapmak istedim. Ee, bu çiçeği nerede kullanabilirsiniz? Bebek yeleklerinde, hırkalarda ya da herhangi örgü süslemelerinde kullanabilirsiniz. Toka olarak da kullanabilirsiniz. Ee, arkasına iğne takıp broş olarak da kullanabilirsiniz. Evet, bunun anlatımını yapacağız bugün. İplerim Alize Diva arkadaşlar. Ekranda da görünüyor. Tığım beş numara. Ee, hemen başlayacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Videolarımı beğenerek bana destek verirseniz de çok sevinirim. Şimdi vakit kaybetmeden modelimizin anlatımına geçelim. Evet, yine zincir çekerek başlayacağız. Şöyle bir tane sıkılama zincirimi çektim ve sayıyorum. bir, çok sıkmıyorum arkadaşlar. iki, üç, gevşek çekiyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on beş tane çektim. otuza tamamlayacağım. Ve otuz. otuz tane zincirimi çektim. Şimdi tığımın üzerine almadan arkadaşlar bakın bir, iki, üç. Üçüncüye batıyorum. Çıkarıyorum. Buraya sık iğnemi yapıyorum. Bunu bir saydım arkadaşlar. Hemen bir yanındakine batıyorum. Bir sık iğne daha yapıyorum. iki. Evet, bu şekilde on altı tane sık iğnem olacak. dört. Bakın hiçbir zinciri atlamadan beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, bu şekilde on altıya tamamlayalım.
Evet, on altıya tamamladım arkadaşlar. Şimdi kalan zincirlerimi kaydırma tekniğiyle kaydırarak devam ettiriyorum. Bakın bu şekilde çıkarıyorum. Batıyorum. Bakın zincirime battım. Pardon, hemen. Evet, batıyorum, çıkarıyorum ve tekrardan çıkarıyorum. Kaydırma tekniği de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bakın tekrardan çıkarıyorum. Batıyorum. Bir defada çıkarıyorum. Batıyorum bir defada. Sık iğne de iki defada çıkarıyoruz arkadaşlar. Bu yöntemle tek seferde çıkarıyoruz. Kaydırma tekniği bu şekilde oluyor. Son olarak da bakın buraya batacağım. Evet ve bunu da kaydırıyorum. Şimdi buraya iki ipimle birlikte tutarak bir zincir çekeceğim. Evet, bu şekilde zincirlerimi çektim. Şuradaki ipimi kurtardım. Hemen buradaki ipimi de keserek bu ipimi de buradan çıkardım. İyice sağlamlaştırıyorum ve buradan iplerimi kesiyorum. Evet, bu bizim dal kısmımız arkadaşlar. Şimdi hemen renkli ipimi alıp geliyorum. Evet, devam ediyoruz şimdi. Şöyle düzünü tutuyorum arkadaşlar ve burada hemen üç tane atlayarak bakın bir zemin hazırlamıştık. Buraya batacağız. Şöyle göstereyim açarak, bakın zaten kendini belli ediyor. Buraya battım ve ipimi buraya bağladım. İyice sağlamlaştıralım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıp aynı yere tekrardan batıyorum. bir, altı tane ikili trabzanımız olacak. iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane ikili trabzanı yaptıktan sonra hemen bir altındaki değil onun altındakine batarak alttan üste doğru batarak çıkıyoruz ve çevirerek bu tarafa geçiyoruz. Fazla ipimizi hemen alalım ve devam edelim. bir, iki, üç. üç tane zincirimizi tekrardan çektik. Tığımızın üzerine alıp aynı yere batıyoruz. bir, iki, ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. üç, dört, aynı yere beş, aynı yere altı. altı tane ikili trabzan yaptıktan sonra yine bakın buradan hemen bir altındakinin hizasından batarak yukarıya doğru, aşağıdan yukarıya doğru çıkıyoruz. Şöyle çeviriyoruz ve buradan ilmeğimizi alıp buraya sabitliyoruz. Ve bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Tekrardan buraya altı tane ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, altı. altı tane tekrarladık arkadaşlar. Yine hemen bir altındakinin hizasından batacağız. Şöyle göstereyim. Bakın bir altındaki bu, onun hizasındaki de, yanındaki de bu. Batıyorum. Şöyle çeviriyorum. İlmeğimi çıkarıp buraya sık iğnemi yapıyorum. Ve tekrardan üç tane zincirimi çekip aynı işlemi yapmaya devam ediyorum. altı tane ikili trabzan dolduracağız buraya. Şöyle bir altı tane dolduralım arkadaşlar. Evet, altı tane de buraya yaptık. Şimdi tekrarlayacağım arkadaşlar. Bakın bir altındakinin hemen yanındakine şöyle alttan üste doğru ipimi geçirerek çıkaracağım. Çevireceğim böyle, ilmeğimi çıkarıp sık iğnemi yapacağım. Evet, görüntümüz bakın oluştu bu şekilde. Şimdi buradaki yapraklardan arkadaşlar ortadakini saymadan bu kenarda beş, bu kenarda da beş tane olana kadar çevire çevire bu işlemi yapacağız. Hemen bir tane daha gösterip kalan kısmı kamera arkasında ilerleteceğim. Evet, altı tane ikili trabzan yapıyoruz aynı yere. iki, üç, dört, beş ve altı. Hemen buradan bir alttakinin yanındakine batarak çıkarıyorum. Şöyle çevirerek de çıkarabilirsiniz ya da önce bu şekilde çıkarıp sonra da çevirebilirsiniz. Evet, çıkardık. Yine bir, iki, üç zincir çekip aynı yere altı tane ikili trabzanımızı başlıyoruz. Evet ve bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Dediğim gibi beş bu kenarda, beş bu kenarda olana kadar, şu anda iki iki, beş olana kadar devam edelim. Sonrasında tekrardan anlatıma devam edeceğim. Evet, sonuncuyu yapıyorum arkadaşlar. altı tane yine doldurdum buraya ve hemen yine tersten batıyorum. Çıkarıp kaydıracağım arkadaşlar. Bu şekilde çıkardım. Kaydırma tekniğiyle de kaydırarak burayı kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir zincir daha çekip ipimi buradan kesip düzelteceğim şimdi. Evet, bakın bu şekilde düz tarafı burası. Evet. Şuradan sayalım hemen. Bunu saymıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş bu kenarda. bir, iki, üç, dört, pardon bir, iki, üç, dört, beş de bu kenarda olmuş oldu. Şimdi buradaki ipimizi gizleyelim hemen. Alttan şöyle şuradan çıkaralım. Evet, şöyle çektik. Buradan keselim ve bu şekilde lavantamız oluşmuş oldu arkadaşlar. üç tane de pardon iki tane de kamera arkasında yapmıştım. Birini açık renkten, birini de yine aynı koyu renkten yapmıştım. Bu şekilde üç tane oldu. Şimdi bunları birbirine dikeceğiz. Şuradan hemen tepesinden dikeceğiz. İğnemi alıp geleyim. Evet, iğneme ince ipimden taktım arkadaşlar bu şekilde. Ve şimdi şöyle üçüsünü de düz tuttum. Şuradan tepesinden batıyorum. Hemen buna da batıyorum ve buna da batarak üçüsünü topluyorum. Bakın üçüsü de aynı tarafa bakıyor, aynı yöne. Şöyle iyice tutup burayı sağlamlaştıracağım.
Son olarak da buraya sağlam bir düğüm atıp keseceğim. Evet, iyice sağlamlaştırdım. Buradan kesiyorum ve bu şekilde birleştirmiş oldum. Şimdi elimdeyken hemen buradan da keseyim arkadaşlar. Şu fazla kısımları kesiyorum. Evet, bu şekilde oluşmuş oldu bu kısmı. Şimdi hemen kurdele kısmını yapacağız. Hemen onun için ip alıp geliyorum. Evet, bu şekilde üç katlı ipim var. yetmiş santim arkadaşlar. Şöyle tam ayarlayacağım. üç katlı iki ucunu da bakın bu şekilde. Bu ucu da bu şekilde. Şimdi bu ucunu sabit tutuyorum. Şöyle ve buradan kıvırmaya başlıyorum. Şöyle çevire çevire arkadaşlar kıvıracağız. Bakın bu şekilde. Evet, yavaş yavaş kıvrılıyor arkadaşlar. Daha hızlı bir şekilde kıvıralım hemen. Evet, bu şekilde kıvırdık arkadaşlar, bakın. Biraz daha şöyle şu taraftan kıvıralım. Evet, şimdi şöyle iki ucunu tutuyorum yine bu şekilde ve bunu şöyle çekip arkadaşlar düzeltip bırakıyorum. Şöyle elimle de ayarlıyorum, düzeltiyorum. Evet, bu şekli aldı arkadaşlar. Şimdi şurayı bırakmadan şöyle son düzeltmeleri yapıyorum. Evet, şimdi fiyonk haline getireceğiz arkadaşlar. Onun için şöyle hemen göz kararı ben yapacağım. Siz fiyongu birinden yardım alarak da yapabilirsiniz. Ben şu anda yanımda kimse olmadığı için kendi imkanlarımla yapmaya çalışacağım. Evet, hemen düzeltmelerini yapacağım. Sıkmadan önce.
Evet, bu şekilde bu da tamam oldu. Biraz bunu gevşeteceğim arkadaşlar. Çok değil ama. Evet. Evet, fiyonk oluştu arkadaşlar. Buradaki ipimi bağlayacağım. Şuradaki ipimi bağlayıp keseceğim. Şöyle göstereyim hemen. Buraya bir düğüm atacağım arkadaşlar. Sonrasında keseceğim. Evet, düğümümüzü attık ve buradan kesiyoruz. Şöyle tekrardan düzeltip. Evet, şimdi lavantalarımızı aldık. Bunları birleştireceğiz. Tekrardan iğnemizi alalım ve dikmeye başlayalım. Tuttum böyle üst üste arkadaşlar. İğnemi şöyle şuradan geçireceğim ve alttan yukarı doğru dilediğiniz gibi dikebilirsiniz. Ben şöyle geçireceğim. Şunun içinden arkasından geçirerek evet tekrardan bu şekilde getireceğim. Evet. İyice arkadaşlar birkaç düğüm daha attıktan sonra ipimizi buradan keseceğiz. Şimdi sağlamlaştırayım bir de. Evet, tamamladım arkadaşlar. Şimdi buradan ipimi kesiyorum. Evet ve lavantalarım hazır. Bakın bu şekilde. Ee, buraya arkadaşlar dilerseniz arkasına hemen göstereyim. Şöyle benimki biraz büyük olduğu için takmadım ben. Bundan daha küçük bir broş takarak yeleklerinize süs olarak hemen kullanabilirsiniz. Ya da bir toka takarak toka olarak kullanabilirsiniz. Dilediğiniz her türlü örgü süslemesinde kullanabilirsiniz. Bu da kamera arkasında yapmış olduğum rengim. Evet, lavantalarım bu şekilde arkadaşlar tamamlanmış oldu. Ben çok sevdim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Evet, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş oldum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.